Herkese merhaba. Bu video Boostfeel hizmetiyle müşteri geri kazanım programının nasıl başlatılacağını anlatıyor. Şimdi senaryomuzu sistemde nasıl ayarladığımızı beraber inceleyelim. Şu anda sadakat programları ekranındasınız. Yeni bir promosyon oluşturun kısmına tıklıyorsunuz. Birinci adım. Promosyon oluşturma ekranına geçtiniz. Temel başlığı altında bulunan kutucukları doldurmanız gerekiyor. Kampanyanın adını yazın. Örneğin geri kazanım. Kart şablonu kısmına tıklayarak açılır menüden uygulanmasını istediğiniz kart şablonunu seçin. Ardından dağıtım yöntemi kısmına tıklayarak kartın nasıl dağıtılacağını seçin. Şimdi sadakat programı türünü senaryolar olarak seçin. Kampanya türü listesini göreceksiniz. Bu listeden müşteri geri kazanım programı kampanyasını seçin. Seçtiğinizde kampanyanın rengi mor olacaktır. Ardından kampanya geçerlilik süresi kısmına tıklayın ve süresiz olarak seçeneği tıklayın. Kampanya koşullarını doğru ayarladığınızdan eminseniz devam etmek butonuna tıklayın. İkinci adım. Tekrar promosyon oluşturma ekranındasınız. Promosyon şartları bölgesini birlikte dolduralım. Aktif olmayan gün sayısı kısmında müşterinin son satın alma tarihinden itibaren kaç gün sonra otomatik mesaj göndereceğini ve puan veya indirim uygulanacağını seçtiğimiz alandır. Bu kısmı bir ay olarak ayarlıyoruz. Teslimat süresi kısmında ise bildirim mesajının saat kaçta atılacağını seçiyoruz. Biz bu örneğimizde 9 olarak ayarlıyoruz. Bonus türü kısmında ise bonus puanlar kısmını seçiyoruz. Ödül dağıtımı altındaki ekle kutucuğuna tıklıyoruz. Yeni ödül seviyesi başlıklı yeni bir ekran açılacaktır. Müşteri kitlesi kısmında kitlesiz olarak seçiyoruz. Bonus sayısı kısmını 100 olarak seçiyoruz. Puanlar belirtilen gün sayısı içinde sona erecek kısmında 3 gün olarak belirtiyoruz. Son olarak müşteriye gönderilecek mesajı oluşturuyoruz. Karşımıza çıkan ekranda Name ve Value terimlerinin yerine müşteri adı ve bonus puanı otomatik olarak gelecek. Yani otomatik gelen yazıya dokunmamıza gerek yoktur. Ek olarak 200 karakterlik mesaj bölümünü ekstra olarak belirtmek istediğimiz mesajımız varsa doldurabilir ve ardından ekle kısmına tıklayabiliriz. Ardından kaydetmek düğmesine tıklayın. Açılan pencerede promosyon başlatın butonuna tıklayın. Tebrikler! Mekanınızda müşteri geri kazanım programı kampanyası ayarladınız.